Merhaba arkadaşlar, ben Kaos Masjle ve bugün sizlerle birlikte Infinity Ops oynuyoruz. Umarım siz de keyif alırsınız izlerken savaş oyunları serisinde bu videoyla başlatıyoruz. Neyse, o zaman fazla uzatmadan videoya geçelim ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Bilgisayar bozulduğu için ne yazık ki şu an tabletten çekiyorum. Zaten moralim de bozuk, bugün bayağı şanssız bir günümdü. Yine de video atmak istedim. İçimden geldim. Arkadaşlar oyun güzel. Muhtemelen bir iki hafta daha şöyle tabletten videolara devam edeceğiz. Ekran kartım bozuldu yoksa bataryası mı bozuldu anlamadım. Muhtemelen bataryası bozuldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya zaten video hiç çekmemiştim. O hangi videoydu bir dakika. The Long Dark videosundan sonra daha video çekmedim, o yüzden çok da üzülmüyorum aslında. Ya bilgisayar gitti aslında, ona üzülüyorum ama giden bir video olmadı en azından. Bir dakika arkadaşlar. Oyun bu arada biraz zor yani. Tuşların yeri değişiyor mu onu bilmiyorum çünkü şu an çok hiç alışamadım tuşlara. Tabii ki tabletten gelecek muhtemelen bir iki hafta daha içerikler dediğim gibi. Ya arkadaşlar fazla da şey değilim bu videoda. Kusura bakmayın da. Şöyle değişiyor mu acaba? Sabit çubuk otomatik. Yok arkadaşlar, sanırım değişmiyor ama alışacağız oyun. Tabii ki klavye mouse takıp oynarım bu arada bu oyunu ama nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Öğreniriz. Savaş oyunları serisine başladığımıza göre bu oyun benim hoşuma gitti yani. Bu oyunun yani izlendiği sürece ben bu oyunun videosunu çekerim. Bilgisayar yapıldığı zamanda da bilgisayardan da oynarım ben bu oyunu. Yani bu oyundan keyif aldım gerçekten. Bir dakika dur, oradan geçiş yok. Şuradan birileriyle karşılaşacağız. Direkt şunu attım. Aa, dışarı attı. Niye dışarı attı onu ya? Taarruzun içine girdik bak şimdi arkadaşlar. Bu cidden güçlü bayağı. Yani bu hasar fazla yemiyor ama bayağı hasar veriyor rakiplere. Bak mesela tek mi attık ona? Bazen tek atıyor, bazen atmıyor. Bu da garip bir şey ama bunun mermi yenilenmesi de işte. Asist, killimizi çaldılar. Şimdi burada spawn oluyorlar. Bayağı vurdu. Dikkatli olmam lazım. Şimdi arkadaşlar ben şu an 2 seviyeyim sanırım. Bu seviyelerde çok da böyle aman aman bir rakipler denk gelmiyor. Ya biraz savaş oyunu deneyimim olduğu için bu seviyelerde çok rahatça takılıyorum. 9 ay önce oynadım savaş oyunu da. PUBG Mobile oynamıştım. Kaos Masjle PUBG kanalım vardı o zamanlar. Evet, maç anım biz olduk. Ondan sonra daha savaş oyunu oynamadım ama gerçekten savaş oyunlarını özledim. Klavyeyle yani bilgisayardan oynuyordum daha çok.
Evet. Kazandık. Şu an 92 aboneyim yani ben bu videoyu çekerken ama bilmiyorum, bakacağız. Burada şarj az ama olsun. Video çok da kısa olmasın. En azından bir 7 dakika 6 dakika olsun hani. 2 dakika olacağına iyidir o da. Aman onu attı iş. O yüzden tuş diyorum yani. O yüzden. Belki de şov veririm klavyeyle oynarken bu oyunda. Bu arada bu karşımdaki adam kötü. Ben bunu her türlü alırım ben bu adamı. Olsun bir daha. Spawn olsun bakalım. Sonra başka yerden mi spawn oldu? Aha. Bu adam iyi vurdu. Aha yukarıda Murphy var. Bir silah seçtim. Ama maşallah hiçbir mermi gitmedi ki. Nasıl gitmedi hiçbir mermi ya? Aa, bu yakından vuruyor. Uuu, güzelmiş. Ya sonunda öldü ya. Orada nasıl hiç hasar yemedi ya? Bura bug'lı arkadaşlar. O yüzden geliyorlar oraya. Bak bunlar oynuyor bu oyunu. Oğlum oraya çıkan herkes hasar yemiyor. Nasıl iş o? Oraya çıkınca hasar yemiyorlar. Bombayı buraya atmış. <laughs> Gelin aşağı, adam gibi savaşalım. Adam gibi vs atalım. Gelin aşağı. Adam gibi gel işte, ne yukarıda duruyorsun? Böyle öldürürüz. Şuna acil bin. Nereye gitti lan? Değişik bir konuşma sesi geldi. Robot mu konuştu yoksa oyunda şey mi var? Mikrofon falan mı var? Bu arada arkadaşlar tableti de ayarladık sistemi. Güzel oldu ses kalitesi. Ses ayarları falan çok güzel oldu hatta. Stüdyo programları bile bu kadar iş yapmıyordu bilgisayarda ama hapishaneden kaçış videosunda bayağı iyi yapmıştım. Yani 3 seviye olduk galiba. Yine maçın oyuncusu olduk. Ya kolay ya aslında. Bu seviyeler cidden çok kolay. Yani ben savaş oyunlarının uzun olmasını fazla sevmiyorum. Ya mesela PUBG 30-40 dakika sürebiliyor. Ya bir bakımdan güzel ama her dakikası dolu dolu geçmiyor işte. Can sıkabiliyor. Neyse arkadaşlar ya. Videoyu çok da uzatmanın bir anlamı yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.